Kardeşim, dostum, gel otur şöyle yanıma. Bu gece biraz dertleşeceğiz seninle. Ama öyle sıradan dertlerden bahsetmeyeceğiz. Hani o kimseye anlatamadığın, belki de kendin bile itiraf etmekten çekindiğin, o en derindeki fısıltıdan, duygudan bahsedelim seninle. Var mı sende de o his, o duygu? Başarırsın, bir işi bitirirsin, iyi para kazanırsın, güzel bir kadınla birlikte olursun ama içinde bir yerlerde sanki bir şey eksik kalır. Sanki bütün bunlar sadece bir sonraki perde için hazırlıktır. Ve o perdenin arkasında beklediğin tek bir şey var: hayranlık. Başkalarının gözlerindeki o pırıltı, omzuna dostça dokunan bir elin, altındaki o gizli helal olsun sana fısıltısı, duygusu. Bir kadının sana sanki dünyada senden başka kimse yokmuş gibi o hayran, o teslim olmuş bakışı. Ah be kardeşim, bu duygu ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar güçlü değil mi? Bütün yorgunluğunu unutturan, bütün acılarını dindiren, seni dünyanın zirvesinde hissettiren o sihirli iksir, hayran olunmak. Biliyorum, belki şu an ne kadar egoistçe bir istek diye düşünüyorsun. Belki utandım bile, utanma. Çünkü bu sadece sana ait bir duygu değil. Bu bizim erkek olmanın en derin kodlarından biri. Ama neden? Neden bu hayranlık bizim için bu kadar hayati? Neden bir kadının sevgisinden bile daha çok onun hayranlığını ararız bazen? Çünkü çoğumuzun içinde o hayranlığı asla alamadığı biri var. Hayatımızdaki ilk kral, ilk komutan, ilk kahramanımız, babamız var. Kaçımız babasından o içten aferin oğlum, seninle gurur duyuyorum cümlesini duydu? Kaçımızın başarısı takdir edildi? Kaçımızın hayalleri desteklendi? Kaçımız sadece var olduğu için o güçlü adamın gözünde değerli olduğunu hissetti? Çoğumuz için cevap kocaman bir hiç. Belki o da bilmiyordu nasıl yapılacağını. Belki onun da babası ona göstermemişti. Sebebi ne olursa olsun kardeşim, sonuç aynı. İçimizde babamızın asla dolduramadığı devasa bir onay boşluğu ile büyüdük. Değersiz hissettik, yetersiz hissettik. Sanki ne yaparsak yapalım o en önemli tahtın gözünde bir hiçtik. Ve sonra ne yaptık biliyor musun? O boşluğu doldurmak için, o onayı alabilmek için hayatımızı bir hayranlık avına çevirdik.
İşte o an başladı her şey. Her başarı, her kazanılan para, her etkilenen kadın, hepsi babamızın bize vermediği o hayranlığı başkalarının gözlerinde arama çabamızdı. Kendimizi ispat etme derdimizdi. Bak baba, ben değerliyim. Bak ben yeterliyim. Bak bana hayranlar diye bağıran o yaralı çocuğun sessiz çığlığıydı. Ama ne oldu biliyor musun kardeşim? O kova hiç dolmadı. Çünkü dibi delikti. Dışarıdan gelen hayranlık o anlık bir uyuşturucu gibiydi. Etkisi geçince o dipsiz boşluk, o değersizlik hissi daha da güçlü bir şekilde geri geldi. Ve biz daha büyük bir başarıya, daha güzel bir kadına, daha gürültülü bir alkışa koştuk. Yorulduk, tükendik ve en acısı o kadar hayranlık ararken aslında en çok kendimize yabancılaştık. Ben de bu yollardan geçtim kardeşim. O dipsiz kuyunun en karanlık köşelerini gördüm. O hayranlık avının ne kadar boş, ne kadar yorucu olduğunu iliklerime kadar hissettim. Ama sonra bir şey oldu. O karanlığın içinde bir ışık yandı. Kendi içimde bir ses duydum ben. O ses babamın sesi değildi. O ses toplumun sesi de değildi. O ses benim kendi ruhumun sesiydi. Ve bana dedi ki, neden başkalarının alkışını bekliyorsun? Dön de bir kendine bak. O zorlu yollardan nasıl geçtiğine bak. O yaralara rağmen nasıl hala ayakta durduğuna bak dedi. O içindeki çocuğu nasıl korumaya çalıştığına bak. Senin en büyük hayranın yine kendin olmalısın. İşte o an anladım. Gerçek güç başkalarının hayranlığında değilmiş. Gerçek güç kendi yolculuğuna, kendi mücadelene, kendi içinde keşfettiğin o iyiliğe, o güce senin duyduğun saygıda, senin kendine duyduğun hayranlıktaymış. Sen o dışlanma korkusunu yendiğinde, o yapamazsın diyen duyguya, fısıltıya haddini bildirdiğinde, o yaralı çocuğun elinden tutup ona şefkat gösterdiğinde, işte o an en büyük hayranlığı hak ediyorsun. Kendi hayranlığını. Ve biliyor musun, sen kendine bu gözle bakmaya başladığında sihir gerçekleşiyor. Artık dışarıdan hayranlık dilenmiyorsun. Çünkü senin içindeki o ışık, o öz değer o kadar parlak yanıyor ki insanlar doğal olarak o ışığa çekiliyor. Hayranlık artık bir hedef değil, senin varlığının doğal bir sonucu haline geliyor. O yüzden kardeşim, bu gece senden tek bir şey istiyorum. Bırak dışarıdaki alkışları, kapat kulaklarını o fısıltılara.
Dön ve kendi içine bak. Bugüne kadar geldiğin yola bak, verdiğin savaşlara bak ve kendine sor. Ben bu yolculuğa hayran değil miyim? Cevabın evet ise tebrik ederim. Sen o dipsiz kuyudan çıktın. Sen kendi kahramanın oldun. Bu yolculuk zor biliyorum. Bazen o eski sesler yine konuşacak ama unutma, yalnız değilsin. Ben buradayım. Bu sessiz kardeşlik burada. Birbirimize destek olmak için buradayız. Şimdi git ve kendi aynana bak. Orada gördüğün adama saygı duy. Ona hayran ol. Çünkü o bunu herkesten çok hak ediyor.